Desene bu iş bir minnet borcu haline gelmiş. Pekala baba, istediğiniz gibi olsun.
Siz ne dersiniz Kezban Hanım? Bu durumda özür dilemek kadına mı düşer erkeğe mi?
<laughs> Erol Bey haklı galiba. Bir erkeğe bu kadar yüklenmemek lazım.
Affedersiniz. Kezban Hanım, biraz benimle gelebilir misiniz?
Müsaadenizle.
Rica ederim.
Hayır, dans etmek için çağırmadım seni. Biraz konuşmak istiyordum. Hem de çok önemli bir meseleden bahsedeceğim. Gel bahçeye çıkalım.
Hı.
Sana çoktan beri söylemek istediğim mühim bir şey var.
Seni dinliyorum.
Bilmem ki nasıl başlamalı. Kezban, seni ilk gördüğüm gün çok beğenmiştim. Sonra bu his kısa zamanda öyle gelişti ki artık senden başka hiçbir şey düşünemez hale geldim. Benimle evlenir misin? Biliyorum, bir genç kıza böyle damdan düşer gibi pat diye evlenme teklif edilmez. Bunun bir usulü erkanı vardır. Ama şu anda sana karşı elimdeki tek koz samimiyetimden ibaret.
Beni çok şaşırttın.
Biliyorsun, yarın Ankara'ya gidiyorum. Kim bilir, bir daha ne zaman görüşürüz. Hislerimi sana bu akşam mutlaka anlatmam lazımdı.
Bunu hiç beklemiyordum. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Senden hemen bir cevap istemiyorum Kezban.
Sana karşı büyük bir dostluk beslediğimden şüphe edemezsin. Ama evlenmek meselesine gelince bu fikir benim için o kadar yeni ki bir müddet müsaade et de ona alışmaya çalışayım. Sana bir gün cevap veririm.
Hayır demediğin için ne kadar mesudum bilsen. Verdiğin şu küçük ümitle cevabını istediğin kadar bekleyebilirim artık. Çünkü ümitsiz yaşanmıyor. Allah'a ısmarladık Kezban.
Güle güle, iyi yolculuklar. Merhaba.
Merhaba.
Hala yorulmadın mı böyle mutlu ve neşeli kadın rolü oynamaktan? Bu sahte neşe içindeki acıyı yok eder mi sanıyorsun?
Neler söylüyorsun Necmi? İçkiyi fazla kaçırdın galiba.
Belki de. Ama benimki dürüst bir çare. Hiç olmazsa kimseyi aldatmaya kalkmadan ıstırabımı alkolün içinde boğmaya çalışıyorum. Biz ikimiz de bedbaht insanlarız. Onlar bizi bırakıp birbirlerine bağlandılar. Bu müthiş bir hatadır. Çünkü onları asıl seven biziz. Sen ve ben.
Anlamıyorum. Kimden bahsediyorsun?
Pekala anlıyorsun. Çünkü ben Lale'yi nasıl seviyorsam, sen de Feride öyle aşıksın.
Saçma! Sen beni dinlersen artık içmekten vazgeç.
Öyle mi?
Şuurunu kaybedip saçmalıyorsun.
Derdini deştim diye kızdın mı bana yoksa?
Bir derdim olmadığı için sana kızmama da sebep yok.